Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Blum Airdrop Telegram botunu anlatmıştık, biliyorsunuz ki sizlere tanıtmıştık. Onun videosu YouTube kanalımızda var. Burada Memepad yeni çıktı. Memepad kısmı eklendi. Yapmış olduğunuz tixler ya da buradaki yapacağınız alışveriş satış işlemleri arkadaşlar airdrop için önemli bir kriter olma ihtimali var. Bu ihtimal üzerinden Memepad kısmını sizlere aktarmak istiyorum. Memepad kısmında kendiniz token oluşturabiliyorsunuz ya da oluşturulmuş tokenleri al-sat işlemi yaparak da Memepad kısmında hem ufak bir kazanç elde edebiliyorsunuz hem de TX oluşturmuş olacaksınız. İlerleyen dönemlerde Blum arkadaşlar sizlere söylerse işte burada Memepad kullanan kişiler airdrop alacaktır şeklinde bir ifade kullanırsa en azından bu kısımda kaçırmamış olacağız. Meme coinlerinizde oluşturabileceğinizi söyledik. Ufak kazançlar elde edebileceğinizi söyledik. Yalnız kazanç elde edemeyip de riskinizin de yani kaybınızın da olabileceğini söyleyebiliriz. Memepad arkadaşlar herkese erişimi geç olabilir. Blum özellikle Blum tarafından desteklenen Memepad kısmı yeni geldi. Bazı arkadaşlar Telegram'da bulamayabilirler. Telegram'ını güncellerlerse ulaşabilirler. Telegram uygulamanızı sistem üzerinden güncelleyin arkadaşlar. Şimdi Memepad kısmına gelecek olursak. Bakın burada Memepad kısmına arkadaşlar tıklıyoruz. Memepad kısmı şöyle, meme coinleri duymuşsunuzdur. Meme coinler özellikle Solana ağında son gündemlerde çok fazla kazanç sağlattıran ya da birçok kişinin kayıp yaptığı meme coinler olarak biliniyor. Memepad de artık Blum botuna geldi, eklendi. Blum tarafından da desteklenen ama Blum'un ton ağında olan tokenleri diye söyleyebiliriz. Buradaki oluşan bütün kripto tokenler arkadaşlar yüksek oranda risk içerir. Çünkü bazıları rug çekiyor. Nedir? Yani paranızı alıp kaçabiliyorlar. Bazıları da topluluk tokenleri olduğu için paranızı almıyorlar. Sadece topluluk token olarak orada işte Stonefi tarafında yani Ton'un kendi DEX tarafında listelenmesini ya da listelenen tokenler olabiliyor. Şimdi burada ilk başta meme tokenler kısmında arkadaşlar yapmanız gereken ve dikkat etmeniz gerekenleri değineceğim. Fresh kısmı şurada görmüş olduğunuz ilk baştaki fresh kısmı yeni çıkan, daha hiç işlem yapılmamış, yeni oluşturulmuş tokenleri görüyorsunuz. Hot kısmı çok fazla son zamanlarda işlem yapılan tokenleri gösteriyor. Blooming kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada Stonefi tarafından yani Ton ekosisteminin DEX tarafından listelenmeyi bekleyen tokenler diyebiliriz. Blumate zaten Stonefi tarafından listelenmiş tokenleri görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar yine listelense bile rug çekmeyeceği ne malum. Bakın burada mesela bir şöyle price bölümüne bakacak olursak yükselmiş. Şu noktalara kadar yükselmiş. Daha sonrasında satış yapmış. Satış yapmışlar. Büyük bir ihtimal rug da çekmiş olabilirler. Şu anda kapalı değil. Şu kısım açılmadı. Şu alttaki kısım şu an açılmadı ama rug çekmiş olabilirler. Çünkü bakın yani oluşturulduğu yere gelmiş rug çekmiştir. Büyük bir ihtimal bu wallet rug çekmiştir arkadaşlar. Zaten 44 kişi Satın almış bunu TX77 ve trading volume'e bakacak olursak 15.5K, yani 15.000 dolarlık bir al-sat işlemi gerçekleşmiş. Yani bir kişi bu tokeni çıkartmış olabilir. 1000 tonluk bir token çıkartmış olabilir. 1000 ton arkadaşlar. Al sat yapmıştır. Kendi arasında, kendi cüzdanları arasında dağıtmıştır. Ve bu şekilde tokenin birazcık yükseldiğini gördükten sonra rug çekip kaçmış olabilir. Burada gördüğünüz gibi düz bir şekilde seyrediyor. Yani al sat işlemi artık yok. Buradaki riskleri hemen hemen görürsünüz zaten. My Token kısmında kendinizin oluşturduğu ya da kendinizin satın aldığı tokenleri görüyorsunuz. POBE arkadaşlar bizim kendi tokenimiz, kendi topluluğumuz için oluşturduğumuz tokenimiz. Şu anda holder sayısına bakacak olursak şurada i'ye tıklayalım. Burada arkadaşlar kontrat adresimiz var. Kontrat adresiyle Tonviewer kısmından inceleyebilirsiniz. Bizim sadece şu anda holders, yani elinde tutan 3 tane arkadaşımız var. 3 tane al sat işlemi yapan arkadaş var. Bir tanesi ben de zaten. Ben tokenin büyük bir çoğunluğunu elimde tutuyorum. Çünkü alan olmadığı için. Sağ olsunlar bizim kanalda çok fazla destek çıkan arkadaşlarımız olmadı ama hani rug çekmeyeceğimizden emin olabilirsiniz. Bu tarz bir düşüncem yok arkadaşlar. Topluluk tokeni oluşturdum. Açıkçası ben birazcık da hani ufak tefek belki al sat işlemleri yapmak isteyen kişiler olursa 0,1 tonluk deneyebilirsiniz. 0,2 tonluk, 0,2 tonluk civarında al sat işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ufak tefek al sat işlemi yaparak TX oluşturabilirsiniz. Biraz da bu açıdan oluşturdum açıkçası. Hani yabancılardan almaktansa kendi tokenimizi al sat işlemi yapabilirsiniz. Rug çekmeyeceğimizin garantisini veriyorum ben. Öyle bir şey olmayacak. Çünkü ben öyle bir tarz düşünce yapısına sahip olarak bu tokeni çıkartmadım. Sadece topluluğu düşünerek, yani topluluk içerisinde üyelerimizden al sat işlemi TX oluşturmak isteyen kişiler olursa diye bu tokeni çıkarttım. Yoksa işte tepeden satayım da kaçayım gibisinden bir düşünceyle bir tokeni çıkartmadık. Öyle olsaydı zaten yıllar öncesinde token çıkartır vurup kaçardık arkadaşlar. Bizi tanıyorsunuz zaten. Bunun linkini aşağıya bırakırım. Satın almak isteyen ya da şu şekilde arama tuşuna tıklayarak da POBE yazdığınızda POBE tokenimizin kısaltması POBE'dir. Hemen biz çıkıyoruz zaten arkadaşlar. Buradan ne yaparsınız? Linki özellikle kontrat adresini aşağıya bırakacağım. Çünkü sahte, bu videodan sonra sahte token çıkartan insanlar olabilir. Ama biz linki de ve kontrat adresini de aşağıya bırakırız. Sizler satın almak isterseniz satın alabilirsiniz. Buy kısmına tıklarsınız, satın alırsınız. Token oluşturma kısmını göstereceğim. Burada token alırken de birkaç noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kendi çapınızda yine araştırmanızı yapın. Çok riskli olduğunu söylemek istiyorum. Çok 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 düşük miktarlarda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir yerde kazanç gördünüz, karınızı alın, yolunuza o şekilde devam edin. Mesela Lookit arkadaşlar ya da com. Ben com aldım, battım diyebilirim. Zaten 0.2'lik 0.1 tokenlik tonluk arkadaşlar şey aldım. Al sat, yani sırf böyle TX oluşturmak için bakın rug çekti. Unlock dediği kapalı. Artık yani bu rug çektiği için, kaçtığı için al sat işlemi olmuyor bu tokende. Bakın o kadar da alan satan kişiler olmuş. 1857 oranında kişiler bu tokeni almış satmış. 55.000 dolarlık bir hacim oluşturmuşlar.
Ama daha sonrasında demek ki elinde çok tutuyordu. Bir kişi tarafından oluşturuldu ya da bir topluluk tarafından oluşturuldu. Bir kişi elinde çok tuttuğu için bunu satıp kaçtı. Şimdi burada arkadaşlar neye dikkat edeceksiniz? Bakın i'ye tıkladık ya, şurada bilgi işareti var. Kontrat adresini kopyaladık. Hemen TonViewer'a gidiyorsunuz. Kontrat adresinde arkadaşlar holder sayısına bakıyorsunuz. Kaç kişi ya da bu tokeni oluşturan kişinin elinde ne kadar yüzdede bir token var, buna bakıyorsunuz alırken. Genellikle buna bakarlar. Birçok mesela Solana ağında da buna bakarlar. Ya da Binance Smart Chain ağında çıkan meme tokenlere de buna bakarlar. Ya da Twitter'da araştırma yapacaksınız arkadaşlar. Tokenin adını yazacaksınız. Twitter'da paylaşılmış mı? Kim paylaşmış? Kimler söz ediyor? Kimler konuşuyor bu tokeni? Kimler al-sat işlemleri yapıyor? Yüksek fenomenler zaten ton ağında çıkan sizlere meme petler kısmında da birazcık şeyler veriyorlar. Tüyolar veriyorlar. Onları takip edersiniz. Evet arkadaşlar, şurada sahipleri bölümüne bakacak olursak şuraya yukarıya adresimizi kopyaladık, yapıştırdık. Burada sahipleri %56, mesela bir adres %56 oranında elinde tutuyor. Daha sonra ikinci, üçüncü, dördüncü adreslere baktığımızda %4, %2, %2, %1 şeklinde bir dağılım var. Bu tarz tokenlerde genelde arkadaşlar rug çok çok fazla olabiliyor. O yüzden holder sayısında, yani yüzde elinde ne kadarını tutuyor bu tokenin, ona bakmak lazım. Çünkü adam bir anda fiyatı yükseldiğinde satış yapıp kaçabiliyor. Az önce gördüğünüz gibi. Ben mesela burada biraz zarar etmiştim. O yüzden size söylüyorum ki 0.1 tonla al sat işlemi yapabilirsiniz. 0.1 ton aldınız, hemen 0.1 ton geri satabilirsiniz ya da bir miktar beklersiniz arkadaşlar. Daha sonrasında tabii ki topluluğa güveniyorsanız, işte Twitter araştırmanızı yaptıysanız satış yapıp çıkabilirsiniz. TX oluşturmak isteyen arkadaşlar da bizim Pozitif Bebe'nin oluşturmuş olduğumuz tokeni POBE'yi al sat işlemi yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar geri dönelim. Evet, Launch Token kısmından kendi tokeninizi oluşturabilirsiniz. Tabii ki satacağınız bir topluluğunuz varsa ya da satılmasını istediğiniz bir topluluğunuz varsa token çıkartın ya da yoksa boş yere token çıkartmayın çünkü paranız gidiyor. Şöyle Launch kısmına tıkladık arkadaşlar. Buraya ikon ekliyorsunuz, işte bir resim ekliyorsunuz, isminizi belirliyorsunuz. Burada simbol, yani ne kısaltmasını ne istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Açıklama yazıyorsunuz. Daha sonrasında devam ediyorsunuz. Ben hemen hızlıca dolduracağım buraları sizlere örnek olması açısından arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca şuraya bir resim ekledim, isim yazdım, rastgele sizlerle böyle token oluşturmak için continue butonuna tıkladım. Buraya isterseniz resim eklersiniz, buraya isterseniz Telegram kanalınızın linkini eklersiniz, isterseniz de eklemezsiniz. Continue tuşuna tıklıyorum ve burada miktar belirliyorsunuz. Dediğim gibi eğer satacağınız bir topluluğunuz yoksa boşuna kendi kendinize token çıkartmayın, paranıza yazık. Zaten var olan bir topluluk tokeni oluşturduk. İsteyen arkadaşlara da yine buranın da linkini atarım. Belki belli olmaz. BLS tokeni yabancılar tarafından alınır. Hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bazen bir bakıyorsunuz bir hype başlıyor. İşte Türkiye'deki insanlardan çok yabancı insanlar al sat işlemi yapmaya başlıyor. Yabancı insanlar al sat işlemi yaparsa bizim için daha iyi. En azından onlara birazcık token satmış olursunuz. Burada işte 2.1K'lık market cap oluştuğunu söylüyor size ve maksimum supply söylüyor. Şöyle hemen fee ücretleri ödüyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan hem fee ücreti ödüyorsunuz hem de arkadaşlar token çıkartırken belli bir miktar para veriyorsunuz. 4-5 dolarınız gidiyor gibisinden düşünebilirsiniz bunu. Confirm diyorum. Onay veriyorum. Şöyle.
Evet. Daha sonrasında Back bölümüne tıklıyorum. Continue bölümüne tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz. My Token kısmına düşüyor arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra My Token bölümüne düşüyor. Burada da mesela bir tane Türkiye'den oluşturulan bir topluluk var. Onun tokenini almıştım. Tesla'yı aldım. Minnos yine ben kendim oluşturdum arkadaşlar. Deneme amaçlı oluşturdum tamamen. Yine bu üç tanesinin de linkini aşağıya bırakacağım. Tix oluşturmak ve Twitter'da arkadaşlar Memepad başlığı adı altında, etiketi altında bizim linkimizi paylaşırsanız, buy yazarsanız destek olmuş olursunuz. Belki yabancı insanlar görür ve alır diyelim. Burada başka, evet şu anda oluşturuldu diyor. Share bölümüne tıklayarak linkinizi kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınıza atıyorsunuz. İşte benim tokenimi alır mısın gibisinden. Alacak kişiler varsa bunu yapın. Alacak kişiler yoksa token oluşturmayın. Ya da işte paranızı en azından ben işte rak yemektense kendi tokenimi oluşturayım diye bir düşünceniz varsa token oluşturabilirsiniz. Onu da göstermiş olduk. Burada pek de artık anlatacağımız bir şey yok. Linkleri aşağıya bırakacağım. Kontrat adreslerini aşağıya bırakacağım. Al-sat işlemi nasıl yapacaksınız onu da hemen hızlıca göstermek isterim. Kendi tokenimi alayım. BLS'yi aldık ya da POBE fark etmez. POBE'yi alayım arkadaşlar. Şöyle kendi tokenimi al sat göstereceğim. Hemen buy bölümüne tıkladınız. Şurada 0 nokta cüzdanınızda ton olması gerekiyor. 0.1, 0.1 ya da 0.2 ne kadarlık almak istiyorsanız 0.1 tonluk alsanız yeterli. En azından slippage burada %20 gösteriyor bazılarda. Ben %10 yaptım arkadaşlar bunu. Fee ücretleri tabii ki ödüyorsunuz. Fee ücretleri de yine al sat işleminde fee ücreti ödediğinizi bildirmek isterim. Evet, şöyle 26-27 şeklinde hemen şifremizi de girelim. Buradan ne yaptım? Satın aldım. Şöyle göstereyim size. Bakın token adresimiz burada. Community ve Twitter, Telegram adresimiz. Twitter adresimiz yok. Telegram adresimiz var. Şuradan Tix bölümüne tıkladığımızda bunu kimler almış? Mesela şurada 17 saat önce ben oluşturdum. Bu benim adresim. Tekrar 1.7 tonluk ben aldım. Oluşturduğum zaman bana veriyor arkadaşlar. 1.7 tonluk ben oluşturdum. Daha sonrasında bir arkadaşımız satın almış. Başka bir arkadaşımız destek amaçlı 0.3 tonluk bir POBE tokeni almış. Ve burada da yine ben kendim aldım. Gördüğünüz gibi adresler farklıysa bakın burada da önemli dikkat etmeniz gereken şey şu. Token alırken adreslerin farklı olması önemli. Çünkü aynı adresi alırsa ne oluyor? Hacim yapmış oluyor. Hacmi artırmış oluyor. Fiyatı yükseltebiliyorlar. Bir adam 1000 tonluk şey alabiliyor. 1000 tonluk bir anda satış yapabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.